Bursa Tarım Fuarı'nda TSM Global standındayız. Yanımda TSM Global Yanmar İş Makineleri Ürün Müdürü Erdinç Hamamcı var. Fuar sizin için nasıl geçiyor?
Fuar bizim müşterilerimizi ağırlamak, yeni ürünlerimizi göstermek açısından çok güzel geçiyor. Fuara Yanmar'ın 1 tondan 10 tona kadar mini ekskavatörleri, lastik tekerlekli loaderleri ve özel bir ürünümüz olan mini damperiyle katıldık. Fuarda ilgi çeken ürünlerimiz var. Genel anlamda gördüğünüz gibi mini damperlerimiz tarımda kullanılan ürünlerin içerisinde değişik ürünlerden biri olarak göze çarpıyor. 1700 kiloluk ekskavatör sıfır kuyruk V17'miz özellikle ilgi gören makinelerimiz içinde birinci sırada diyebilirim. Bunun yanında kabinli, kabinsiz, range'de 18'e yakın model getiriyoruz Türkiye'ye. Özellikle 2 ton segmentinde ÇKS tarıma uygun makinalarımızı da burada sergiledik. Tarım sektöründe çiftçilerimize sunulabiliyor. Gerek yakıt tüketiminin düşük olması, gerekse ürünlerinin kompakt olması, belli bir yerlerde çalışması yavaş yavaş piyasada bu ürünleri yaygın hale getirdi. Onun dışında tabii değişik uygulamalara hitap eden loaderlerimiz de var. Belden kırmalı loaderler. Size daha kompakt, daha hızlı, daha ekonomik çözümler sağlıyor. Tek tek baktığımız zaman özellikle 2 tonluk makina piyasada en çok rağbet gören makina. Ama bunun değişik segmentleri var. Sıfır kuyruk. Yanmar şu anda dünyada ilk sıfır kuyruğu çıkaran Yanmar'dır. Özellikle bizim ön plana çıkardığımız bu makinamız gerçek sıfır kuyruk ve 95 santime kadar daralabilen en kompakt bu tonajdaki makina. Ağırlığı makinenin üzerinde sabit. Dolayısıyla bu gördüğünüz model bizim tarıma, inşaat, yıkıma her yönde hitap eden modelimiz bizim için şu an Türkiye'de en öncelikli model. Onların dışında 10 tonluk hiç kimsede göremeyeceğimiz bir makine getirdik. Temel özelliği ormancılık sektöründe tomruk ataçmanıyla, taş duvar işlerinde grapple'larla rahatlıkla kullanılabilen bir model. En büyük farkı 2,32 santim genişlikte olduğu için kamyonla istediğiniz yere taşıyabildiğiniz bir model. Bu farklılıklarla Yanmar modelleri biraz daha 13-14 tonluk makinenin işini yapabilecek modeller haline geliyor. Dediğim gibi ürün gamımız çeşitli, servis ağımız Türkiye'nin her yerindeyiz. Türkiye'nin her yerine hizmet verebiliyoruz. 3 yıl 3000 saat garanti olayımızla tercih sebebi olduk Yanmar modellerimizi. Kendi ekibimiz, kendi servislerimizle birlikte Türkiye'nin hemen hemen her yerinde yer almaktayız. Pazar büyümekte, pazar binli adetleri geçti şu anda. Kaliteli ürün almaya isteyen müşterilerin birinci sırada tercih ettiği markalar var ama biz bu ilk üç için içinde olmak istiyoruz ve pazarda hedefimiz en kısa sürede en tepelere ulaşmak bu Yanmar markasıyla.
Peki Erdinç Bey, buradan çiftçilere ve müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Özellikle bu piyasa şartlarında çiftçilerimiz ÇKS ile alım yapabilmekte. Oranlar her ne kadar piyasada yüksek olsa da ÇKS ile kredilendirmede küçük makineler, eli ayağı olabilecek makineler çiftçimizin Çok ekonomik koşullarla sunulmakta. 1700 kiloluk, 2200 kiloluk ve 4 tonluk modellerimiz çiftçilerin traktörden daha uygun bir bedelle makine alabiliyorsunuz. Tarım uygulamalarında, özellikle meyve, ağaç ve bahçe uygulamalarında siz bu makinelerle çok çok daha ekonomik ve hızlı çözümler üretebiliyorsunuz. Ataçman deyince siz bir kova dışında bir tırmık kullanabilirsiniz, bir burgu kullanabilirsiniz. Her türlü işinizi yapabileceğiniz ekipmanı kullanabilen bir makine satın alıyorsunuz. Dolayısıyla bir iş makinesi demek tarım makinesinden ziyade multifonksiyonel ekipmanları kullanılabilen bir araç demek. Değişik kullanımlarla verimlilik sağlayabilirsiniz.
Teşekkür ederim. 12 Ekim tarihine kadar Bursa Tarım Fuarı'nda kullanabilme deneyimini elde edebilirsiniz.